Vehhabiler farklı farklı. Bir kısmı diyor şefaat yoktur diyor. Şefaat vardır diyen müşrik olmuştur diyor. Kafirdir, müşriktir diyor. Daha doğrusu müşriktir diyor. Bir kısmı şöyle diyor. Şefaat vardır diyor Vehhabi harici kafası. Ama şefaat isteyen müşrik olur diyor. Bu ne biçim bir mantık? Gel de anla. Ya geçtim Ahmet İbn Hanbel Hazretleri'nin müsnedinde olacak bu hadis yanlış değilsem. Sahabeden birisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri sordu benden istediğin bir şey var mı diye. Sahabe de dedi ey Allah'ın Resulü ben mahşerde şefaat etmeni isterim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri şaşırdı. Sen bunu nereden biliyorsun dedi. Bana bunu Rabbim öğretti ey Allah'ın Resulü. Tamam dedi, hani şefaat edeyim de sen de secdelerini arttır. Hani sen de bana secdelerini arttırarak yardımcı ol buyurdu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Şöyle mi dedi? Şirk bu, müşriksin, kafir oldun, müşrik oldun. Böyle bir şey istemeyin mi dedi. Yoksa secdelerini arttır. Sen de hani her şeyi devletten bekleme. Sen de hani devam et, çalışmaya devam et demek istedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Nasıl yok ya? Bu nasıl bir yokluk? Bak şefaat şu anda şirk anlatıyor adamların mantığına göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri.